Aç hook at, bir şeyler yap. Diyorum dayan. Pot iç.
Potu saklıyorum şimdilik de içim bir tane. Lan mantar yedi ya.
Çıkar o mantarı oradan.
Burada sıkışırsam ölürüm.
Dikkat et, kafasının ses sıkıştırmasına izin verme. Dönüyor. İçinde kalıyorsun. 23-23 vuruyor.
Shit.
Hayır.
Mirror'ı basmam gerekebilir.
Hayır. Dayan. Pot içmeye kaç saniye?
30.
Dayan dayan. 30 saniye dayanırsın.
Hayır, dayanamıyorum.
Hadi. Tamam. Olabilir. Gitsem zaten şimdi yok olmuştur. Gidip bakacağım. Eğer yok olduysa zorlamayacağım. Güçlenince geliriz. O zaman biz yine çuluşuya devam yani.
Aynen. Güzel şu.
Biz hala çuluşu. Millet iskelet, millet SK, biz hala çuluşu. Anlayalım.
Şey mi ya? Lensimiz var mı hiç acaba? Ya da boz canlandırma şeysinden var mı hiç?
Bonus.
Kesinlikle var.
Lensleri al git sen yap craft'ını.
Yaparım, 12 tane lens var.
Yap işte, iki tane keseriz. Demonit kasar. Demonit'ten de hiçbir şey yapamayız falan. Sana bir tane ok yaparız.
Demonit'ten de bir tane zırh yapar mıyız?
Ne?
Demonit'ten bir tane zırh.
Demonit'ten zırh yapılsa yapayım falan.
No.
Bilmiyorum zırh yapıldığına emin değilim. O kadar çok toplayamadım.
O kadar çok değil de evde 10 tane var. Ve çoğunu da harcamıştık yani. Normalde toplanır. Kaç tane gerekiyor? 30 tane falan mı? Var.
Ya bir göğüslük için 25 tane gerekiyor.
Fazla değil. 10 tane var evde. 2 tane daha kessek 20 olur mu?
Olur herhalde, bilmem. Asiktir anan anan anan. Hadi hook, hadi hook. Hook yana. Aa, su varmış lan. Abi yukarıdan aşağı düşerken hook geri gelmiyor ya, yavaş geliyor ya.
Evet.
Abi hook attım tutmadı. Ondan sonra böyle aşağı düşüyorum sürekli. La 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 la.
Sonra dedim ben öleceğim dedin. Sonra su geldi.
Ondan sonra su geldi ve mutlu oldum. <laughs>
Shift'e tıklayıp bir şeylerin üzerine tıklarsan sürekli yapılacak işi yapıyor.
Hadi. Ah. Hadi.
Bunu yeni öğrendim.
Şu an attım bunu, attın yani. Şu an ben de tutuyorum. Bak tuttum.
Fuck!
Yalnız o suyu oraya ben koymuşum.
Hani meteorun üstündeki suyu gidermeye çalışırken yanda bir delik açıp suyu oraya aktarmışım.
Shit.
Geleceği görebiliyorum desene falan.
Ben de shit diyebiliyorum. Nasıl?
Ben de fuck you diyebiliyorum. Drogba. Drogba mı dedim lan ben az önce.
İki tane boss canlandırma şeysi. Şimdi
<laughs> Canlandırma. Bekle beni, ben şuna bakıp geliyorum. Aramızda kaç metre? Tamam.
3500.
2000 feet sonra yaklaşıyorum.
Oha.
Çok az lan 2000 feet. Baksana kaçla artıyor nasıl. Zaten sabah oluyor. Çolçuyu sabah çağıramayız. <gasps> Sabah oldu lan. Gitmiştir şimdi. Neyse ben geri geleyim.
Tamam, şimdi ne yapacağız? Çulçu canlandırsak öldürecek zamanımız yok fazla.
İkimize de birer hediye yaptım.
Şu duvar nasıl yapılıyor ya? Geçen bölüm yapmıştım.
İkimize de bir hediye yaptım.
Fuck you. Bakayım. Ladder mı? Ne yaptın? İşte bu be. Şimdi wow, daha fazla atabileceğim. <laughs>
Bak.
Şimdi
Hadi yala.
burada ladder var. Yapayım mı?
Ne?
Ladder.
Bana ne?
Unholy. Warm tut. 3 tane var. Unholy Arrow. 8 ring of damage. Very awake and knock. Ammo. Ha. Fail. Nasıl yapıldığını unuttum. Çok güzel değil mi? Şuralarda falan yapılmıyor değil mi?
Ne?
Ya şu en yukarı koyduğum duvar var ya. Sütun.
Abi şuradaki sawmill'de yapılıyor işte. İkinci kat.
Bu ne işe yarıyor?
Hangisi?
Bu.
İşte tahta şeyler üretmeye yarıyor. Sawmill abi bildiğin. Ne diyeyim?
Yok hayır. Bu wooden bir duvar değil mi bu?
Hayır değil.
Değil mi?
Değil.
Sütun bu. Tamam, gayet güzel oldu bak.
Bana ne? Bak arkasına koyulmuyor. Gördün mü? Tamam.
<gasps> Şimdi koyarız. Evet arkadaşlar, geri döndük.
Akvaryum çocuğun gücü.
<laughs>
Büyüyünce balıklar hareket ediyor bak.
Blood Wall bitti. O abi.
Heh.
<laughs>
Tamam, çok güzel. Dur.
Neyse. O zaman arkadaşlar video bitirelim mi?
Bitirelim. O zaman arkadaşlar videoyu bitirelim.
Tamam. O zaman arkadaşlar şuraya da bir tane platform koy bu arada.
Aha.
Şuraya da bir tane platform koy.
Bitch, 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 bitch.
Şuraya da bir tane platform koy. O zaman arkadaşlar videoyu subscribe'lamayı, video değil kanalımızı subscribe'lamayı, video likelamayı unutmayın. Bir dahaki bölüme kadar bize görüşürüz. Görüşürüz diyorum arkadaşlar. Zeki son platformu koyduğu zaman diyeceğim son sözü. Hoşçakalın.